Bizim için çok yorucu bir seneydi birçok manada. Hem ülke olarak çok yorucu bir seneydi, bizim için ayrıca çok yorucu bir seneydi. Yarış sezonu olarak çok yorucu geçti. Hepsinin sonunda bir şekilde müzikle, coşkuyla, burada bir kalabalıkla, gülerek burada bulunuyor olmak, bir de bunu bir başarıyla taçlandırmış olmak tabii ki çok önemli ve çok keyifli, insanı çok iyi hissettiriyor. İnşallah kötü şeyler yaşamadan iyi şeyler yaşar ve daha da mutlu oluruz. Söyleyeceklerim bu kadar.
Evet, sizin Başak Hanım.
Ben de şöyle, Çağrı'nın bu sevgisi, aşkı ve ilgisiyle başlayan bu sürece ben de dahil oldum. Yeni bir şeyler öğreniyor oldum. Aynı zamanda Cumhuriyetimizin 100. yılında şampiyon olarak burada bulunuyor olmak, Çağrı'nın bu spora gönül vermesi ve üstünde 2 senelik bir çabanın içerisinde çok iyi öğrenip aynı zamanda ödül alıyor olması. Bizi de bir yeni oluşuma itti. Dedik ki, daha doğrusu o dedi. Dedi ki bir takım kuralım. Ben pilot olayım, sen co-pilot ol, yapabilir miyiz?
Oh.
Şimdi bunu deneyeceğiz ama deneyeceğiz. Eğer yapabilirsek, niyet ettik diyelim. Eğer olmazsa ben hep yanındayım ama <laughs> belki co-pilot olarak değil.
<laughs> Kalben.
Ama
Peki
Olacak, olacak.
evet, sanatla, sevgiyle hep beraber olalım.
normalde yarışlara ilginiz var mıdır? Arabalara ilginiz var mıdır?
Çok.
Var. Yani ben zamanında Başak'ı seyirci olarak aslında yarış dünyasının içine soktum ve çok sevdi. Şimdi arabanın içine de ilk başta ben bir ilk adımı atmış oldum. Sağ olsun o da beni yalnız bırakmadı. Bu haberi de o zaman paylaşmış olalım. Bu sene için böyle bir planımız var. İyi olacağını umduğumuz, kendi takımımızı kurup o takım üzerinden o takımla yarışmak gibi. İnşallah bu sene birlikte yarışıyor olacağız.
Bunun bir eğitimi var mı? Eğitimini aldınız mı? Ne zaman başlayacak yarış? Ne zaman göreceğiz birlikte sizi?
Şöyle, şimdi bu kesin göreceksiniz değil bu arada, yanlış bir bilgi de vermiş olayım.
Şimdi.
Çünkü şöyle bir durum var, benim kulak kristallerimde de bir sıkıntı oldu son dönemde. O yüzden emin miyiz diye o yüzden söylüyoruz. Ama niyet ettik. Bunun bir eğitimi var bu arada. Hatta Çağrı uzun süre bunun eğitimini de aldı, pratiğini yaptı, yarıştı vesaire. Şimdi de beni eğitiyor. <laughs> Evde sürekli çalışıyoruz. <laughs> Evet.
Olacak, olacak.
Ama bunu profesyonel anlamda takım olarak yapacaksınız.
Aynen öyle, aynen öyle.
Evet, niyet ettik yani.
İnşallah seneye de burada birlikte ödül alırken görürüz sizi.
İnşallah.
İnşallah. Ne mutlu.
Evet.
Evet, çok teşekkür ederiz size.
İnşallah. Çok
İyi
Biz teşekkür
sağ olun, çok teşekkürler.
eğlenceler.
Çok sağ
ederiz. İyi
Çok sağ olun.
olun.
akşamlar.
Hepinizin eline ayağına sağlık.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Detaydan sonra fotoğraf alalım.
Tabii ki.
Şöyle.
Buyurunuz açın.